Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Ben şu arabanın anahtarını aldım çünkü alması zordu yani. Açalım şimdi burayı. Al bakayım şunu. Artık anahtarı atabiliriz. Şimdi geçelim. Şöyle. İnşallah Hello Neighbor Usta bizi görmez. Şuraya şöyle sandalyeyi koyalım. Sonra zıplayalım. Bir daha zıplayalım. Gerçi durun arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ya. Al şunu. Zıplayalım. İlk ön... Aa. Ne oldu la? Arkadaşlar işte bu yüzden zor yani, telefondan oynuyorum. Koy şunu. Nereye gitti lan? Ya kutuda düzgün bir yere girmezse olmaz mı? At kutuyu. Sonra üstüne çık. Sonra bunu koy. Bunu koy. Bunu al. He, durun ya, ben yanlış şeye basıyorum. Şunu çekebilir miyiz lan? Yok, bu çekilmiyor. Al bakayım. Levyeyi de al. Tamamdır. Şimdi Kazım Usta'nın evine gireceğiz. Böyle bir mola verelim. Çünkü bu Kazım Usta bayağı hızlı çıkıyor. Bence hazırızdır. Girelim.
Al. Tamamdır. Gördü sanırım bizi arkadaşlar. Yok, görmemiş. Zaten yaşlı ihtiyar ya arkadaşlar, göremiyor. Hello Neighbor acaba kaç yaşındadır arkadaşlar? Hiç bileniniz var mı? Elimizde levye var şimdi. Levye miydi? Neydi? Whoopi. Oha. Şimdi atalım şunu. Şöyle elimizde bir tek levye kalsın. Anahtar nerede? Anahtar burada. Al bakayım. Burada bir şey var mı? Yok, açılmıyor bura. Oğlum çocuğun çizdiği şeylere bak ya. Çocuğun zaten psikolojisi. Çok uzatmadan atalım şunu da şöyle. Allah, levyeyi niye atıyoruz ya? Tıkla. Zaten buraya açılıyor burası da. Abi bu uyuyordur inşallah çünkü. Tamam. İçeri girdik arkadaşlar. İlerleyelim şöyle. Aç. Arkadaşlar. Aa. Şunu alalım, belki işimize yarar. Zaten işimize yarayacağını biliyoruz. Burada Hello Neighbor yoktur değil mi? Yani burada da Hello Neighbor varsa yuh yani derim. Aha fener.
Tıkla. Hadi. Lan niye çalışmıyor? At ya. <coughs> Şunu atsak. Yok, olmuyor. Oğlum ne oldu la? Oğlum oyun dondu. Lan bug'a girdik la. Tövbe bismillah. Ne oluyor ya? Gir bakayım. Buraya gireceğiz şimdi. Şimdi at. Ya bende öyle bir özellik yok ki. İttirerek şey yapsak. İttir. Şöyle yapsak. At bakayım taşı. Ne oluyor? Aha. Çıktık la. Tamamdır. Biz doğru yere mi atladık? Doğru yere atlamışız. Tıkla. Çık şöyle. Sonra neresiydi? Şura. Açıyorum arkadaşlar. Eğer 50K abone gelirse açacağım. Şaka şaka. Ama siz yine 50K abone atın arkadaşlar. 50K'dan sonra bir 100K yaparız. Açtım. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Bismillah. Ne oluyor lan? Yok ya.
Hadi hadi hadi. Koş. Ya kapı kilitli. Bok yedik. Kitlemedi değil mi bizi? Bu kadarmış arkadaşlar. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. 50K abone yapın beni arkadaşlar. Hadi görüşürüz.